Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün Town Square'den sizlere sesleniyoruz. Emaar'ın alt markası olan Nshama projesinin içerisindeyiz. Town Square'ın içerisindeyiz. Harika bir lansmanları var. Yeni açtıkları bina var. Bu görmüş olduğunuz park alanı cephe olacak. Arkada görmüş olduğunuz şu bina gibi. Bu binanın hemen yanında lokasyonu şurası. Buraya yapılacak bina. Ve bu binaların alt katlarında retail shoplar var, dükkanlar var. İçeride Starbucks var, Five Guys var, Burger King gibi süpermarketleri var. Yaşam için her şeyin ihtiyacınız olduğu her dükkanın olduğu bir site burası. Yaklaşık 20-25 bin kişi yaşıyor nüfus olarak. Şimdi içeriye geçeceğiz. Detaylı olarak size buranın master planını ve yeni yapılacak binayı anlatacağım. Fiyatlardan bahsedeceğim, ödeme şartlarından bahsedeceğim. Bir de örnek daireyi göstereceğim. Buyurun geçelim içeriye. Satış ofisimize hoş geldiniz. Şimdi bölgenin master planını sizlere anlatacağız. Görmüş olduğunuz maket Town Square bölgesinin master maketi. Burada tamamlanmış alanları sizlere göstereceğim. Şu bölgeler tamamlanmış, yapılmış, teslim edilmiş bölgeler. Şu bölge, şurası ve şurası. Biz şu anda buradayız. Burası tam meydan, merkez. Bizim olduğumuz lokasyon burası. Videonun girişinde de buradan girdik. Bu meydanın dörtte biri tamamlanmış bir bölge ve dörtte üçü daha tamamlanacak. Şu görmüş olduğunuz videonun ilk girişindeki yeşil alanın dörtte üçü kadar daha yapılacak yeşil alan var. Ve şu binayı şu an satışa açıyorlar burada. Direkt meydana cephe, yüzme havuzu olan ve bu meydanın altındaki tüm dükkanlar Starbucks, Burger King, Five Guys, kuru temizlemesi, süpermarketi, yaşam için ihtiyacınız olacak her şey dükkan olarak bu aşağıda var. Artı içeride yine havuzlar ve çocuklar için oyun alanları da var. Şimdi ana makete geçelim. Oradan size detaylı yapılacak olan bloğu anlatacağız. Şöyle geçiyoruz. Evet. Ana maketimiz bu. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece şu üç kısım tamamlanmış kısım ve buralar tamamlanacak olan kısım. Ana makette Cevat, come here this side. Şu görmüş olduğunuz blok şu an satışa açılıyor. Ve burası tamamlanmış. Şu yeşil alan videonun ilk girişinde görmüş olduğunuz alan ve şu alanlar yapılacak olan yeşil alanlar. Şimdi bu projede 1+1, 2+1, 3+1 satılık daireler var. Örnek daireye geçelim. Örnek daireye geçerken sizlere ödeme planları hakkında bilgilendirme yapacağım.
Bu projede %60'a 40 ödeme planıyla daire alabiliriz. %60 inşaat teslimine kadar, 2026 yıl sonunda teslim, %40 da teslimde veriyoruz. %60'ı nasıl ödüyoruz? %20 peşin veriyoruz. 6 ayda bir %10'luk ödemeler yapıyoruz. Daha sonrasında teslimde %40 ödeme yapıyoruz. Örnek dairemiz burası. Burası 2+1 bir daire. Cevat, you can show the kitchen. Açık bir mutfağımız var. Then the living room. Salonumuz ve salonumuzda balkona açılıyor. Bir balkonumuz var. 2+1 daire, ortalama 100 metrekare bir daire. Şurada bir çocuk odamız var. Tabi salonda bir de misafir lavabomuz var. Çocuk odamız burası. Orada giyinme odamız ve içeride duş ve klozet alanımız var. Banyomuz. 2+1'in iki odasında da banyo WC var. Artı salonda da lavabosu var. Burada bir çamaşır alanı var, makine ve kurutmayı koyabileceğiniz. Ve diğer master bedroom odası, ana yatak odası. Cevat, you can go that side. Ana yatak odası bu şekilde. Yine giyinme odaları karşılıklı. Gayet yeterli ve burada da banyomuz var. You can show the bathroom, Cevat. Bu projede 1+1'ler 850 bin dirhemle 950 bin dirhem bandında değişiyor. 1+1 alabiliriz. Taksitle 3 yıl vadeli. 2+1'ler 1.2, 1.3, 1.4 milyon dirhem bandında değişiyor. 3 odalarda 1.7, 1.8 ve üstü olarak fiyat olarak satın alma yapabiliriz. Çok güzel bir proje. Dubai'ye lokasyon olarak 30 dakika sürüş mesafesinde, 25-30 dakika. Town Square diye Google'a yazarsanız Town Square Dubai, Burj Khalifa'ya ya da Marina'ya ya da şehir merkezine herhangi bir yere 25-30 dakika mesafede eşit şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Nshama markası Emaar'ın alt markası. Yani Emaar'a, buranın en büyük inşaat şirketine ve %50'si devlet elinde bulunduruyor zaten. %50'si borsada olan bir şirket Emaar. Dubai'nin o Burj Khalifa etrafındaki downtown bölgesini yapmış, bitirmiş en büyük firması. Onun alt markası. O yüzden kalite anlamında şu an burada ne görüyorsunuz? Aynısını teslim alıyorsunuz. Ve içeride şu an zaten yaşayanlar da var. 20-25 bin kişilik bir nüfus var. Herkes çok memnun. Yaşamak isterseniz de çok güzel bir lokasyon. Yatırım olarak isterseniz de harika bir yatırım. Videomuzu beğendiyseniz videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Detaylı teklifler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.